Öncelikle merhaba. Ee, genelde e, yanılgı olan nokta şu, e, ses yalıtımı ile alakalı. Akustik süngerlerin ses yalıtımı yapıldığını zannedip bizi e, arayıp işte viyol sünger ya da piramit sünger konusunda ses yalıtımı yapacağız. Ama işte bize e, ses yalıtım süngeri lazım ama piramit olsun. Böyle bir nokta yok. Bunlar akustik süngerdir. Ortamın haciminden hacim akustiğini sağlayarak ses yalıtımı sağlanabilir ama maksimum oranda yüzde on ses yalıtımına faydası vardır. Ses yalıtım süngerlerimiz bunlar. Ee, üçlük, beşlik ses yalıtım süngerleri. Aynı zamanda bariyerli sünger e, seçeneğimiz var. Bariyerli sünger seçeneğinde e, dıştan bariyerli ve sandviç sistem bariyerli ses yalıtım süngerimiz var. Bu süngerler e, duvara uygulandığında ses yalıtımı yapar. Fakat esas ortak duvarda ses yapıl-, yalıtımı yapılması gereken nokta şu. E, Bondex sünger arka duvara uygulanır. Araya bir e, karkas. Bu karkas yine e, yumuşak malzemeden seçme nedenimizi anlatacağım birazdan. E, Bondex süngerden sonra bir hava boşluğu bırakılır. Bu hava boşluğunu sağlayan karkastır. Hava boşluğunda Bondex süngerden geçen ses bu hava boşluğunda sönümlenir. Nasıl sönümlenir? Yan, arkadaki Bondex sünger yavaşlatır. Alçıpan bariyer alçıpan uygulamasından sonra e, yavaşlayan ses al-, ağır ses bariyerine çarpar, reflekte olur. Bu arada sönümlenir. Sizden giden ses de burada yavaşlar. Bundan geçen sesi de arkadaki sünger sönümler. Yani çift taraflı bir etkiye sahip olur. Aslında kullanılması gereken bu. Fakat bariyerli süngerleri biz nerede kullanırız? Bu işlem bittikten sonra, yani bateri odalarında, müzik odalarında frekans aralığı düşük frekanslı noktalarda, yani bas seslerin, titreşimsel seslerin ekstra bize sağlayacağı e, sesten sesin yalıtımı için bariyerli süngeri ekstra kullanırız. Ama ortak duvar ses yalıtımı için kullanılması gereken ürün bunlar. Burada e, yaptığımız en güzel işlem şu, e, aradaki karkas. Karkasın özelliği nedir? E, metal veya ahşap olmadığından dolayı katı bir model değil. Yani yandan gelen titreşimsel sesleri bu tarafa iletmiyor. Aynı zamanda ses yalıtımı yapıyoruz ve e, metal karkas ya da alçıpan karkası kullandığımızda bu karkasların e, arka duvara sabitlenmesi için bunlara vida atıyoruz. Vida attığımızda hem ses yalıtımı yapıp hem de vida atmış olduğumuzdan dolayı e, duvardaki yalıtımı azaltıyoruz. Bu yalıtımı azaltmamak için ne yapmamız gerekiyor? Her şeyi yapıştırarak yapmamız gerekiyor. Bu sistemde biz her şeyi yapıştırdık.
Yapıştırdığımız gibi ve çok sağlam oldu. Şu an kullandığım enerji, güç, e, alçıpan karkasını uygulasam şu an e, vidalardan alçıpan geri düşmüştü. Ve çok sağlıklı bir sistem oluyor bu yaptığımız sistemle. Hava boşluğu da dediğim gibi alçıpan karkası gibi altmış santimde bir karkas atıyoruz. Alçıpanın üstüne yapıştırıyoruz. Bu ürün şu an yerden yüksekte, havada boşta duruyor. Bizim teşhir ürünümüz. O yüzden bu şekilde kesik. Dediğim gibi en etkili sistem bu. Bu sistemi yaptık. Üzerine alçıpanımızı da geçtik. En son bunun üzerine sıva boya yapılıyor. Fakat bazı müşterilerimiz hali hazırda oturmuş olduğu evde sıva boya yaptırmak istemiyor. O zaman ne yapacağız? Ee, bizim ahşap lata panellerimiz var. Ahşap lata panellerimizi kullanacağız. Nasıl kullanacağız gösterelim. Şimdi yapmış olduğumuz ses yalıtımlı duvarda Bondex'imizi kullandık. Karkasımızı yaptık. İşlemimiz bitti. Az önce bahsettiğimiz videodaki gibi. Şimdi sıva boya yapmak yerine evde oturuyorsunuz ve sıva boya yaptığınızda evde ciddi bir e, kirlilik oluşacak. Bu sıvanın, boyanın getirdiği işte sıvayı zımparalayıp evde inşaat pisliği yaratmak yerine şöyle bir e, sistem yapabiliriz. Bizim ahşap lata panellerimiz var. Aynı zamanda arkasındaki keçe sayesinde yanmaz özellikli. Yanmaz özellikli bir keçe. Bu dokuz milim bir keçe. Piyasadaki malzemelerle kıyaslanabilir bir ürün değil. Ee, sadece bizim ürettiğimiz bir ürün. altmışa iki seksen boyunda, tavan yüksekliğiniz kaçsa ona göre biz bunları kesip sizin orada duvarınıza uygulayabiliyoruz. Duvara yapıştırıcıyı sürdük. Malzemenin arkasına yapıştırıcıyı sürdük. Getirdik. Malzememizi tık duvarımıza yapıştırdık. Alçı sıva boya işçiliğimiz bitti. Bu ürünü yapıştırdıktan sonra hemen yanındaki malzemeyi aldık. Yine arkasına sürdük. Bu ürün yine devam eden bir sistem. Buna da yapıştırdık. Getirdik. Bu malzemeyi de yapıştırdık. Arka arkaya yapıştırdığımızda ürün devam ede ede gider. Yani e, herhangi bir inşaat pisliği çıkarmadan ses yalıtımı yapmış oluruz ve bu işlem biter.